Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın yirmi dört Nisan bin dokuz yüz on beşte sözde soykırım yapıldığına yönelik ifadeler kullanmasına tepkiler sürüyor. İş ve siyaset dünyasının sosyal medyadan tepkisi çığ gibi büyürken Antalya Valisi Ersin Yazıcı, Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, AK Parti İlçe Başkanı Mustafa Toklu, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Coşkun Karadağ ve Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Mustafa Türkdoğan da sessiz kalmadı. A B D Başkanı'nın Türkiye'yi töhmet altında bırakma amacıyla yaptığı açıklamalara devlet erkanı diplomatik tepkisini dile getirirken iş ve siyaset dünyası da olaylara duyarsız kalmadı. H D P dışında tüm partiler Biden'ın açıklamasına tepki gösterdi. Yazıcı, A B D Başkanı Biden'ın bin dokuz yüz on beş olaylarına ilişkin açıklamasını şiddetle kınıyorum. Yapılan bu açıklamanın milletimiz ve tarih karşısında hiçbir değeri yoktur. Sözcükler tarihi değiştiremez, yeniden yazamaz ifadesiyle tepkisini ortaya koydu. Başkan Böcek, yüzyıllardır tüm renkleriyle ve hoşgörüyle yaşayan ülkemize karşı siyasi nedenlerle yapılan sözde soykırım açıklamalarını kabul etmiyorum. Cumhuriyetimizi ve milletimizi karalamaya yönelik tarihsel karşılığı olmayan bu iftira kampanyasının sahiplerini de şiddetle kınıyorum ifadelerini kullandı. Yücel ise bin dokuz yüz on beş olayları için A B D Başkanı'nın soykırım ifadesini kullanmasının ardından siyasi menfaatler uğruna Joe Biden'ın bin dokuz yüz on beş yılı hakkındaki açıklamasını kabul etmiyor ve şiddetle kınıyorum. Bizim şanlı tarihimizde Ermeni soykırımı yoktur ve asla olmamıştır. Ermeni terör örgütlerinin şehit ettikleri soydaşlarımızı ve diplomatlarımızı rahmetle anlıyorum dedi. AK Parti Alanya İlçe Başkanı Mustafa Toklu da tarihi süreçte A B D ve Fransa'nın dünyanın farklı coğrafyalarından yaptığı zulme ve katliamları anlatan bir tablo yayınlarken ayrıca tepkisini de şu sözlerle dile getirdi. Adaletsiz suçlamalar ve tarihi çarpıtmalar karşısında tavrımız net. Tarihle yüzleşmek istemeyen, politik hesaplaşmalarla hakikate müdahale etmeye çalışanların kirli oyunlarını aziz milletimiz bozmaya ve gerçekleri her zaman olduğu gibi gün yüzüne çıkarmaya devam edecektir. Cumhuriyet Halk Partisi Alanya İlçe Başkanı Coşkun Karadağ ise Vietnam'da, Kore'de, Afganistan'da, Hiroşima'da, Nagasaki'de insanları katledenlere, Azerbaycan'da yüzlerce sivili öldürenlere, bir milyon Irak vatandaşını öldüren, işkence eden A B D askerleri için çok şükür ülkelerine sağ salim döndüler diyenlere, altıncı filoya hayır diyenleri cezaevlerinde çürütenlere, yaşasın tam bağımsız Türkiye uğruna savaşanlara, vatan haini yakıştıranlara duyurulur. A B D dost ve müttefik değildir. Kahrolsun emperyalizm ifadeleriyle tepki verdi. Milliyetçi Hareket Partisi Alanya İlçe Başkanı Mustafa Türkdoğan ise geçmişi yaşattığı soykırımlarla, katliamlarla, acı ve gözyaşlarıyla dolu olan A B D'nin başkanı Joe Biden, Ermeni tehcirlerine soykırım demiş.
Hiçbir bilimsel ve hukuksal dayanağı olmadan yapılan Biden'ın bin dokuz yüz on beş olayları ile ilgili açıklamasını şiddetle telin ve reddediyorum. Uluslararası hukuk açısından soykırım tanımının hiçbir unsuru oluşmadığı halde yapılan bu açıklama barış diplomasisine bir darbe olduğu gibi büyük Türk milleti için yok hükmündedir dedi.